Arkadaşlar, böyle bir seri yaptım. Zombi insan değil miyim diye bir serim var. Serim olacak. Bu ilk serim. Ne yapacağımız diye sorursanız biz insanız ya da insan da olmayabiliriz, neyse. Ve zombiler var. Zombiler baskın attı ve zombiler insan kılığında ama zombileri nasıl ayırt edebileceğimizi biliyoruz. Zombileri gözleri kırmızıysa falan daha ben size video içinde söyleyeceğim. Video kısa olabilir, kusura bakmayın. Çünkü çok kez denedim bu videoyu yaparken her zaman şeyler tuttu. Neyse, o zaman bu video başlasın. Tak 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 tak. Kim geldi lan? Ya niye insanları içeri alıyoruz diyorsak biz çok güneş ışını var. Güneş ışınlarından dolayı eve çıkamıyoruz ve çok yangın var. O yüzden evde duruyoruz. İnsanlar bize, dışarıdan gelen insanlar yemek getiriyor. Biz onları evimize alıyoruz. Oğlum kim geldi ya? Sen kimsin? Benim bacağımdan vuruldum. Beni zombi sandılar ve bacağımdan vuruldum. Bir git ya. Hayır. Gitmelisin. Neden? Çabuk git. Göreceksin. Neyse, devam edelim. Merhaba, sen de kimsin? Ben insanım. Asıl sen kimsin insan? Bir insan bir insandan insan desin ki. Sen insan değil misin de bana insan diyorsun. Hayır, ben de insanım, sen de insansın. İnsanlar böyle konuşmaz mı? Böyle konuşurlar. İçeri gel. Tamam. Sana karşılığında enerji içeceği verelim. Al enerji içeceklerini. Ne oldu buna ya? Bana böyle şeyler oluyor bazen. Oluyor mu? O zaman git. Hayır. Tamam. Teşekkürler. Git çabuk. Ve odana git. Tamam, bir odaya yerleştim. Burada kalabilirim. Ben de gideyim artık şunu kontrol etmeye. Neyse, bir şey olmaz. Şşt, Dombili. Bana birkaç test yapacağım. Düş önüme. Tamam. Kafanı öyle dayamayayım. Dur, önce, lan düşeceksin, düşeceksin. Ben düşeceğim, sen düş. Lan nasıl tutunuyorsun ya? İşte tamam, gözlerini göster. Bakayım. Vay çakal sana. Zombisin lan. Ne zombisi be? Gözlerin kırmızı. Zombi olduğumu anladın he? Bye bye. Puh. Zıt korudu beni. O zaman al bunu.
Oo, ölmedim, yaşıyorum. Ölmedim mi? Gel lan buraya. İyi bari, iyi oldu, iyi. Lan nasıl kaçırdım? Şunu kafanı ayarım. Kafanı vurulum. Git bir ya. Birinci zombi öldü. Zombi öldürüldü. Zombiymiş vay çakal. Tak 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 tak. Kim geldi? Yo, insan kontrolü. Eyvah, benim gözüm kırmızıydı. Eminim fark etmezler. Gözünü göster. Göstermesem oluyor mu acaba? Olmuyor. Çabuk gözünü göster. Vay çakal vay. Demek ki zombiydi lan. Allah'ım bunu. O zaman sen de bunu al lan. Puf. Yaralandım. Sadece gözüm kırmızı diye vurulun mu lan? Zombi değilim ben. Ya da yoksa zombi miyim? Aa, kafam. Ay. Ay. Ah, tamam. Şeyin bir nedir ya? Tak tak tak. Lan kapıda kimse yok. Merhaba. Yalnız mısın? Ne yapacaksın yalnız oldum. Sen söyle, yalnız mısın? <clears throat> Yalnızım. Yalnızsın öyle mi? Evet. Ben de öyle düşünüyordum. Aç lan kapıyı. Ne oluyor lan? Silahımı al. Silahını alsa çok lezzetli. Lan gelme. Kapıyı kırdın.
Geleceğim, seni öldüreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ikinci akıllımız. Sen de git bakayım ikinci zombinin yanına. Bu nedir ya? Bu yine canlandı. Yine bize bulaşacak. Ölmüştür şimdi. Biraz sonra ölür. Neyse ya. Kapıyı kapat. Adam kapıyı açtı ya. Tık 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 tık. Of. Merhaba. Beni içeri alabilir misiniz? Tamam mı? Tamam. Alırım seni içeri. İçeri gel. Çok teşekkürler. Ay. Yoruldum yahu. FEMA görevlisi. Ne oluyor lan? Sen de kimsin? Biz FEMA'dan gelen görevlileriz. Ne oldu? Ne istiyorsun? Evin sizi çok uygun bulduk. FEMA'ya katılın. FEMA'ya mı katılayım? Biraz düşüneyim. Ya da katılacağım. Bu giysiler de iyi. FEMA'da olup zombileri öldüreceğiz. Zombileri mi öldüreceğiz? Evet, zombileri. Zombileri tarayarak öldüreceksiniz. Burada mesela silah bulunmuş. Ve buradaki zombiler. Bunlar zombi mi? Bilmiyoruz. Siz bakın. Belki acemiler bize fazla şey öğretir. <laughs> Tamam. Şşt. Aa, ne vuruyorsun? Aa, ben zombiyim lan. Ben de o zaman vuruldum. Allah'ım bunu. Böyle iş mi olur? Ama biz de zombiyim. Lan yeter. Bunu sokacağım. Lan yeter artık ya.
Lan bir gidin ya. Kendimi öldüreceğim artık. Gidin. Gidin. Kafanıza gözünüze dikkat edin. Çok ölüm. Son ölümle bitti. Ölüm. Arkadaşlar, videonun devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu adamımız ölmedi. Adamımız yaşayacak. Azıcık ses ne? Adamımız yaşayacak. Haberiniz olsun, bu ya part 1. Acaba insan değil misin?